Okay. I will show first what kind of defect we have here. Eddy current array uygulamasını yapıyoruz. Buradaki probe esnek bir probe. Şu şekilde. Orada hem üzerinde absolute hem de diferansiyel sensörler var. Şimdi buradaki bizim test parçamızda bu şekilde yuvarlak bir tane kusurumuz var. 45 derece pozisyonlanmış var. Bir tane yatay, diğeri yatay. Burada da vertical olarak bizim kusurlarımız var. Şimdi cihazda iki tane C tarama görüntüsü var. Bu hataların hepsini her yönlenimdekini tek seferde bulabiliyoruz. Burada bulabileceğimiz bu tür malzemelerde 0.1 mm derinlik, hata derinliği ve 0.5 mm civarında bir genişlikte kusurları bulabiliyoruz. Yes, we can do demo. Yeah, we run the probe. Encoder var. Bu hızla çekerek muayeneyi gerçekleştirebiliyoruz. Yes. So, could you please narrow the screen? You know, that zone, maybe we don't need to see. Yes. Burada baktığımız zaman buradaki hatalar, şuradaki yuvarlak hatamız her pozisyonda şu an görünüyor. Buradaki 45 derece pozisyonlu hatamız hemen burada göründü. Buradaki yatay kusurumuz burada boydan boya görünüyor. Onun hemen altında yine belirgin bir benzer şekilde yatay bir kusurumuz var. Buradaki dikey kusurumuz da bu sefer ekranın diğer C tarama görüntüsünde görünüyor. O da sensörlerin tamamen pozisyonlanmasıyla alakalı. Bu şekilde muayene yapabiliyoruz.